Evet arkadaşlar, bu dersimizde iframe yapmayı öğreneceğiz. Bunun için H T M L dedim. Title'ı geçiyorum. Body iframe. Herhangi bir bölümü web sayfamızda göstermeye yarayan bir tagdır bu. S R C yani bağlantısını vermek istiyorum. Nereye iframe? Örneğin H T T P iki nokta ters slash w w w nokta com nokta tr. Buraya iframe olarak Google sayfasını sayfamda göster dedim. Ve ne kadarlık bir alanda bunu gösterecek? Genişliğini ve yüksekliğini ayarlıyorum. Diyorum. yüz P X ya da sadece yüz desek de olur. Height'ını belirliyorum. Ona da yüz diyorum. Ve iframe'i kapatıyorum. Ve body'yi kapattım. Ve H T M L'yi kapatıyorum. Dosyadan farklı kaydettiği bunu yine web dosyalarımın form elemanlarına iframe nokta H T M L olarak kaydettim. Gidip bakalım form elemanlarında iframe. Evet, gördüğünüz gibi verdiğim bölüm burada sayfama yerleşmiş oldu.